Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün de Tat'ın nohutlu bowl'unu deneyeceğiz. Bowl serisine devam ediyorum. Şu ana kadar iki tane bowl'unu denedim. E, bu üçüncüsü. E, pek benden olumlu yorum alamadılar. E, ikisi de on üzerinden altı aldı. Umarım nohutlu bowl daha iyidir. E, hemen gördüğünüz gibi koruyucu içermeyen protein kaynağı, vegan ve glutensiz ibarelerini görüyorsunuz. Yine bu e, ister aç ister ısıt şeklinde ısıtmadan çok rahat bir şekilde bunu açıp yiyebiliyoruz. Isıtma şekilleri. Hemen içeriğine yine göz atalım. Nohut, soğan, kırmızı biber, kaperi, bitkisel yağ, kinoa, tuz ve limon konsantresi. Bir öncekilerinde limon eksikliği vardı, asit eksikliği vardı. Umarım bunda yoktur. Karşılaştırmaya baktığımızda diğerleri kadar değil. Biraz benziyor. En azından nohutlar çok fazla kararmamış. Yani birazcık renkleri değişmiş ama şöyle üstten baktığımızda görünecektir. Klasik bol tabanda hemen tadım testine geçelim. Evet, e, kapareler olmasaymış bu lezzet dengesini tutturamazdı bence. Biraz ekşilik de katıyor. Nohutun da dengeleyici bir tadı var. Diğerlerine göre biraz daha başarılı buldum. Yani en azından hem görüntü hem de lezzet dengesi açısından şu ana kadarki bowl'ların en iyisi gibi gözüküyor. Limon ister mi? Limonla da deneyelim. Biraz daha asit. Kapariyle çünkü yakışıyor gerçekten. Daha da güzel olduğunu söyleyebilirim. Ekstra biraz da tuz istiyor.